Oturum ve iş yeri isimlerine getirilen ekler yine kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Bu çok önemli bir madde. Karşınıza mutlaka çıkar. Lütfen bunu yıldızlayalım ve dikkat edelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakın kurulum kuruluş ismi ve kesme işaretiyle ayrılmamış. Türk Dil Kurumu'ndan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na yine bakın ayrılmamıştır diyoruz. Bunlara lütfen dikkat edelim. Kurum isimleri, buraya kurum yazabilirsiniz. Bakanlar Kurulu'nun, Danışma Kurulu'ndan Yürütme Kurulu'na yine bakın arkadaşlar kuruluş isimleri ne bu şekilde yer verilmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 130. birleşiminin birinci oturumunda arkadaşlar bakın oturum ismi yine ayrılmamış, kesme işaretiyle dikkat edelim. Gül Bakkaliyesi'nin, Kodan Yazılım Şirketi'nin yine arkadaşlar bakın iş yeri isimlerinde bu şekilde arkadaşlar getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz, dikkat edelim. Başbakanlık, rektörlük gibi sözler ünlüyle başlayan bir ek aldığında başbakanlığa, rektörlüğe şeklinde yazılır. Bu da önemli bir madde. Buna da dikkat edelim. Yine özel isimlere getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın özel isime getirilen çokluk eki. Örneğin şöyle yapalım. Türk sözcüğüne Türkçe gelmiş. Bakın arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmadık değil mi? Ve sonrasında bunun sonuna getirdiğimiz diğer ekleri de biz kesme işaretiyle ayırmayız. Yani Türkçenin derken biz yine kesme işaretiyle ayırmadan bunların hepsini arkadaşlar olduğu gibi yazarız diyoruz. Yine bakın Avrupalılaşmak, Kayserili, Avrupalı, Hristiyanlık bu şekilde yer verilir diyoruz arkadaşlar. Selimler, Mehmetler, Necip Fazıllar, Türklüğün, Türkleşmekte, Türkçenin bakın zaten burada da yer verdiğimiz örneği vermiş olduk diyoruz. Evet, sonunda P, Ç, T, K ünsüzlerinden biri bulunan özel isimleri arkadaşlar ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde konuşurken yumuşama olur ancak yazıda yumuşatılmaz. Sadık'ın, Mehmet'in bakın bu şekilde yazılır. Söylenişte yumuşatılır fakat yazıda bu şekilde yer verildiğini görüyoruz. Evet, hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır demiş. Kimi zaman boğazın tamamı sisle kaplanırdı. Bakın herhangi bir yanlışlık yok. Bu şekilde yazılabilir demiştik ve kesme işaretiyle ayrılmış. Doğrudur. Matmazel Noralia'nın koltuğunda yoğun psikolojik tahliller göze çarpıyor. Yine doğru olarak kullanılmış, özel isimlere getirilen eki ayırmış arkadaşlar. Bölüm değişikliği ile ilgili dilekçe yazarak dekana ulaştım. Yine arkadaşlar makam isimleri veya rütbe isimlerinde doğru olarak yer verilmiş ünvanlarda.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakın arkadaşlar ne demiştik? Kurum ve kuruluşlara getirdiğimiz ekleri kesme işaretiyle ayırmıyoruz demiştik. Fakat burada ayırmış. Bir yanlışlık kullanılmış. Yine arkadaşlar bakalım. Ülkemizin göz bebeği olan Kayserimiz İç Anadolu bölgesinde yer alıyor. Yine doğrudur arkadaşlar. Fakat burada yanlışlık yapılmıştır. Denizli şıkkı diyoruz. Kişi isimlerinden sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekler yine kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. Bakın Serkan Bey'e, Saliha Hanım, Şevkat Efendi'ye, Şevket Efendi'ye. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Ünvanlara ve kişi eklerinin saygı sözcüklerinden sonra arkadaşlar ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırdık. Bunlara dikkat edelim. Bülent Yüzbaşı'nın yine aynı şekilde Türk Tarih Kurumu Başkanı'nın yine aynı şekilde ayırmış olduk. Ve kısaltmaları getirdiğimiz ekleri yine ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın TBMM'nin, TDK'nin, ABD'de ve benzeri şekilde bu şekilde ayırmış oluyoruz. Sayılara getirdiğimiz ekleri ayırmak için yine kullanıyoruz. 1963'te 8. madde 2. kat, bakın 6,54'lük şeklinde sayılara getirdiğimiz ekleri de kesme işaretiyle ayırmış olduk. Belli bir tarih bildiren ay ve gün isimlerine getirdiğimiz ekleri bakın 30 Haziran'a tarih belli, dolayısıyla ayırmış olduk yine. 23 Aralık'ın 1997'nin şeklinde, yine arkadaşlar 2001'in şeklinde, Haziran'ın, Eylül'ünde bunları da yine bu şekilde ayırmış olduk arkadaşlar. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için bakın düştüm ola sevdiğimin yurduna, güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Yine ne yapmış arkadaşlar? Bakın para etmez, para etmez şeklinde burada ses düştüğünü göstermek için kesme işaretini koymuş. Düştüm ola sevdiğimin yurduna yine aynı şekilde arkadaşlar ses düştüğünü göstermek için kesme işaretini koymuş oldu. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için bakın A'dan Z'ye bu şekilde harflere gelen eklerde veya eklere gelen eklerde gördüğünüz gibi L ile türetilen sözcüklerin demiş. Eklere getirilen ekleri de bu şekilde ayırırız arkadaşlar. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarda veya üs işareti olanlarda kesme işaretiyle ayırmıyorduk, hatırlayalım. Ve benzerileri Almancadan 19. yüzyıldan bakın nokta var dolayısıyla ayırmadık. Santimetre küpe 6 üssü 4'ten 6 üzeri 4'ten ayırmamış olduk arkadaşlar. Üstlere ve sonunda nokta bulunan kısaltmalara getirilen ekleri kesme işaretiyle ayırmayız. Dikkat edelim, önemli diyoruz.
Evet, hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Siz de toplantıya katılmalısınız. Bu arkadaşlar ne yapması lazım? Bir kere buradaki dade bağlaç olan dade'dir. Siz de ayrı yazılmalı. Dolayısıyla bu şekilde ayrılmaz. Kesme işaretiyle ayrılmaz. Çünkü kesme işareti bitişik yazıldığını göstermek için kullanılır. Halbuki buradaki dade arkadaşlar ayrı yazılan bağlaç olan dade olduğu için yanlış kullanılmış, ayrı yazılmalıydı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır diyoruz. Ve geldik 10. sorumuza. Kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Hemen yine bakalım. Pamukkale travertenleri Denizli'mizin önde gelen turistik değerlerindendir. Bakın herhangi bir yanlışlık yok. Doğru yer verilmiş. Bu yasa tasarısı Bakanlar Kurulu'nda uzun uzun tartışıldı. Ne demiştik arkadaşlar? Bakanlar Kurulu'nda çekim ekinin kurum kuruluş isimlerine getirilen eklerde ayrım yapmıyorduk. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Ferhunde Hanım bakın ünvan sözleri yine dolayısıyla doğru yazılmış. Üniversitemizde tek ders sınavlarının 30 Haziran'da belli bir tarih bildiriyor. Yine kesme işaretiyle ayrılmış, doğru. TDK'nin yine kısaltmaları getirdiğimiz ek doğru bir şekilde yer verilmiş. Fakat C seçeneğinde özür diliyorum C değil B seçeneğinde arkadaşlar kurum kuruluşlara getirdiğimiz eki ayırmamamız için, dolayısıyla ayırmadığımız için burada yanlışlık yapılmıştır diyebiliriz. Evet, hangisinde noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Medet köyünde yaşayan sırsız seramik ustasını bu sanatın meraklıları tanır. Usta derme çatma köy evinde yumurta kabuğu inceliğinde seramikler üretir. Bunların üzerine desenler çizer sonra. Bakın arkadaşlar burada biz yargının tamamlandığını görüyoruz. Yani cümle eksik değil, eksiltili bir cümle değil. Dolayısıyla 3 nokta getirilmemeli. Buraya nokta getirilmeli. Dolayısıyla ikincisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyebiliriz. Evet, geldik düzeltme işaretine. Düzeltme işareti arkadaşlar yazılışları bir anlamları aynı, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için kullanılır. Bakın Adem ve Adem, yine alem ve alem, aşık, aşık, yine hala, hala, şura ve şura gibi örnekler nasıl yer alır arkadaşlar? Eğer yazılışları aynıdır fakat bakın bir düzeltme işaretiyle anlamı değişiyor. Dolayısıyla bu şekilde kullanılır, bu görevde kullanılır diyebiliriz.
Bunun dışında arkadaşlar bir de Arapça Farsçadan dilimize giren kelimelerde arkadaşlar yine ince G ve K'den sonra A ve U ünlülerinin üzerine konduğunu görüyoruz. Bakın dergah, karargah, tezgah gibi örneklerde, dükkan, hikaye, kağıt gibi örneklerde, gülgün gibi, mahkum gibi örneklerde arkadaşlar bakın bu şekilde biz düzeltme işaretinin kullanıldığını görmüş oluyoruz. Kişi ve yer isimlerinde yine arkadaşlar bakın L ünsüzünden sonra bu şekilde düzeltme işareti kullanılır. Bakın ince olduğunu bildirmek için bu şekilde kullanılır diyoruz. Bir de nispet ekinin belirtme durumu ve iyelik ekiyle karışmasını önlemek için. Yani şu şekilde arkadaşlar, Türk askeri, askeriye okul. Bakın buradaki Türk askeri derken arkadaşlar burada iyelik ekidir. Ama askeri okul derken nispet iyisidir buradaki i. Dolayısıyla buradaki ne yapılır arkadaşlar? Diğerinden ayırt edilmek için şu şekilde şapkalı bir şekilde yer verilir. Düzeltme işareti ne yer verilir diyoruz. İslam dini, dini bilgiler, kimya ilmi, ilmi araştırmalar, Atatürk'ün resmi, resmi kuruluşlar. Bakın arkadaşlar bu şekilde yer verilir diyoruz sizlere. Evet, katil ve kadir kelimeleriyle bir karışma olasılığı olduğu halde katil ve kadir sözcükleri gelenekselleştiği için düzeltme işareti konmadan yazılmaktadır. Gelenekselleştiği için bunda da arkadaşlar katil ve kadir sözcüklerinde düzeltme işareti kullanılmaz diyoruz. Ve 12. sorumuz hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bundan 20 yıl önce söylediklerimi düşündükçe hala canım yanıyor. Bakın hala anlamı da var. Dolayısıyla halaya evet şapka konması gerekiyor. Doğru kullanılmış. Uzun bir hikaye. Bakın arkadaşlar ince olduğundan dolayı doğru kullanılmış. Yıllardır bir reklam. Burada arkadaşlar düzeltme işaretinin kullanılması yanlış. A'nın üzerinde düzeltme işareti olmamalı. Dolayısıyla yanlış kullanılmış. Resmi işlemler nispet iyisinin ayrılacağı noktada iyelik ekiyle karışmaması için demiştik. Doğru kullanılmış. Kağıt yine ince olduğunu göstermek için şapka kullanılmış, düzeltme işareti kullanılmış. Doğru. Fakat burada arkadaşlar C şıkkında bir yanlışlık görüyoruz sizlerle. Evet, lütfen kalan testlerimizi çözelim. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.